Bugün saat cuma ve saat altı. Ne yaptığımı çok iyi biliyorsunuz. Yine çıktım havuzdan. Bu sefer eve geçmeden önce bir şeye, bir yere uğramam lazım yani. Toka alacağım. Tokam bitti. Saçları da ilk defa açık görüyorsunuz herhalde. Gidip toka almam lazım. Bu toka var. Ama bu da çok eskidi. Bir yıl oldu neredeyse. Bir tane arkadaş vermişti. Ya daha doğrusu ben ondan çalmış olabilirim biraz. Ee, eskidi. Kullanmayacağım da kopmasın diye. O yüzden gidip toka almam lazım. Saçlara bak be. Bir de şu an itibariyle ilk videoyu paylaşmamın üstünden bir hafta geçti. Tam bir hafta. Ee, yüz kırk iki izlenmede. İkinci videom, yani dün paylaştığım video, yani benim şu ana göre dün. Ya tam bir gün geçti üstünden, yüz yetmiş beş izlenme aldı. Gayet iyi bu arada. Yani yükseliyoruz değil mi? Böyle bir şey yani. Devam devam. Bu video daha çok izlenecek. Eminim. Evet, benim kısma geldik. Buradan ee, toka alacağım. Ben yani iki tane siyah, üç tane mavi aldım. Bir tanesini kafama takacağım şimdi. Bunları seçtim, alacağım. Aldım da taktım da öyle temizim daha. Daha iyi yani. Taktım işte. Devam eve gidiyorum. Bugün de biraz sizin için uğraşacağım. Bir Discord sunucusu tekrardan kuruyorum. Tekrardan dediğim, eskiden bir sunucum vardı. Ee, bu yani. Eskiden vardı, kullanıyorduk. Şimdi tekrardan kuruyorum. Kurma aşamasında da size de izleteyim diye düşündüm. Videolar. Gördüğünüz gibi bak, bugün iki yüz altı görüntülenmeye ulaşmış bu video. Bugün iki yüz, bugün iki yüz altı görüntülenmeye ulaşmış bu video. İlk video tanışma videosu yüz kırk dörtte. Yani bu video tuttu sayılabilir yani. Görünüşe bakılırsa. Şimdi benim gördüğünüz gibi, hatta şuradan göstereyim, tanıtayım. Gördüğünüz gibi ekip bizim ee, daha çok videoda görünecek ekibimiz, ee, yöneticimiz. Bu da bizim ekipten. Şimdilik bana yardım ediyor ileride. İleride yine yönetici olarak kalır büyük ihtimalle ama ne, ne diyorum ben ya? Neredeyse. Burada YouTube, burada Modlog kanalımız var. Sunucu panelimiz gözüküyor. Sunucuya girdiğiniz zaman, hatta ben size şuradan göstereyim. Şuradan rollerini alalım.
Mesela sunucuya girdiğinizde direkt bu şekilde giriyorsunuz. Bu şekilde karşılanıyorsunuz. Ve burada ee, mesela bu şekilde olacak. Siz geldiğinizde bu hoş geldiniz kısmında kuralları ee, <laughs> bu niye burada kalmış? Şunu silelim. Bu şekilde karşılanacaksınız. Buradan ee, isterseniz okuyun, isterseniz okumayın. Ama her türlü ee, şu emojiye tıkladığınız zaman bu kuralları onaylamış sayılıyorsunuz. Tıkladığınızda böyle bu şekilde yayın odaları var. Videoda söylemeyi unutmuşum ama Discord sunucumuza aşağıda sabitlenmiş yorumdan ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Discord'umuzda YouTube'la beraber genişletmek istiyoruz. Hepinizi davet ediyorum. İstediğiniz gibi gelebilirsiniz. Bugün Cuma saat bir. Bugün havuza gidemeyeceğim ne yazık ki. Bugün çünkü benim seanslarım hakkı doldu yani. on iki hak vermişlerdi. on iki hak doldu. Bir daha yenilemem lazım. <laughs> Bayağıdır da video çekmiyordum ya. Öyle bir konuşayım, arayayım dedim. Bugün değişik şeyler deneyeceğiz. Bu Paladins diye bir oyun keşfetti bizim arkadaşlar. Şu an onları test etmeye gideceğim Cuma'dan sonra. Bakalım. Cuma dediğim günden sonra değil yani, namaza gidiyorum şimdi. Arkadaş da beni bekliyor. Lastiklerimi, lastiğim düğüm oldu. Bağlayamadım saçımı ya. Sinir oldum. Bakalım Emirhan nerede?
Oğlum bıçak bıçak bir şey var mı lan yanında?
Ha?
Bıçak var mı yanında?
Ne olacak oğlum benim yanımda bıçak? Ben katil miyim? Neyim ben? Cuma'ya geldim. Niye bıçak taşıyayım yanımda?
Çünkü bu yüzden.
Ünlü oldun Emirhan. Oo, hayırlı olsun. Yeni pantolon almış. Ünlü oldun. Cuma'dan çıktım, bir de tıraş oldum. Çok bir fark yok gibi gözükebilir ama şu buradan belli olur herhalde. Saçlarımı da bayağı bir toparlattım. Güzel oldu. Eve gidiyorum şimdi. Yeni bir oyun keşfetmeye. Öğrenelim bakalım nasıl bir oyunmuş. Merhabalar. Ben dün bu oyunda karakterleri denedim. Biraz çözümlemeye çalıştım. Ama arkadaşlar girmediği için e, girmedim ben de. Şimdi oyunda Birincisi fazla karakter var. Ben bu, bunu çözümleyemiyorum genel olarak. Ama tatlı, hoş bir oyuna benziyor. Bakalım bugün de ilk oyunumu atacağım. Ya ilk değil aslında ama ilk sayılır yani. Diğerlerini pek anlamamıştım. Karakterleri test etmeden önce oynamaya başlamıştım. O yüzden şimdi ya ilk gibi bir oyunumuz olacak. Maçın hazır dediler bak. Ha, ben hep destek oynadım. Artık destek oynamam. Hiç umurumda değil. Ee, bu kaplanı beğendim ben. Oynadığım zaman. Bu muydu ya? Ben aslında ilk oynadığım zaman şeyi çok beğenmiştim. Ee, Valorant'taki Raze'e benzeyen bir karakter vardı. Onu beğenmiştim. Onu oynamak istiyorum ama o kapalı bir karaktermiş. Oynadıkça açman gerekiyormuş. Onu da ilerleyen zamanlarda açacağım.
The battle has begun.
Yo. Aa, biz yük taşımıyor muyuz şimdi? Ne yapmamız lazım? Ele geçir. Ha, alan ele geçireceğiz.
First blood.
An eternity to make your tail look like that?
Sanki şuradan. Aynen. Çok güzel. Oradan bir tane daha geliyor sanki. Bu sağımızdan gelemiyorlar mı?
The payload.
Bu ne? Lan bizim arkadaşımız. Ha, buradaki... Ha tamam, yük şimdi çıktı.
Killing spree.
Lan ben neredeyim?
Enemy.
Hop, arkamdan mı yiyorum? Aa, arkadan yedik. Ben ne yapıyorum lan şu an? Ben ne yaptım? <laughs>
Enemy killing spree.
And that's why you're not wearing the vest. Whoa, where'd you get that stuff?
thirty seconds remaining.
Orada mı? Nerede lan adamlar?
fifteen seconds remaining. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Overtime.
Biraz fokus oldum sanki ya. Konuşmuyorum.
Killing spree.
Lan kaç? Oo, başardık. Güzel. İlk roundumuzu aldık. Ya iki yapmış olduk hatta. İlk başta yükü alınca bir puan veriyor. Yükü iteceğimiz yere itince başka bir puan daha veriyor. Bunu anladım.
Buckling!
Şu an o kadar anladım yani.
Win!
Benim önceki oynadığımda şurada bir yük beliriyordu. O yükü itmeye çalışıyorduk.
Point spawning in fifteen seconds.
Onu hatırlıyorum sadece. Bir de bunun şey olayı güzel. Attığında geri sekiyor ya. O çok hoşuma gitti benim.
Five, four, three, two, one.
Şimdi tekrar bir alan ele geçireceğiz. O alanı ele geçirince bize bir tane yük aracı verecek. Niye? Oğlum adamların geldiğini sesini niye duymadım ben? Oğlum bizim arkadaşmış o. Nereye gitti lan? Ay geldi.
Ne yapıyor bu?
Not like
Ha, ben öldürdüm.
I hope you enjoyed that as much as I.
Overtime.
O ne lan?
That's five in a row.
Bir mesaj geldi.
Destroy the payload.
Tamam, bunu içeceğiz şimdi.
Relief from pain.
Ha, yakınında durmuş. Şu dairenin içinde durmamız lazım. O bayağı çaldım. Hop.
Unstoppable.
Lan E'ye mi bastım?
That's nine in a row.
Tüh, çalamadım. Çalacaktım, çalamadım.
Victory.
Kazandık.
Yiyecek misin?
Ha?
Muz.
Muz mu?
Evet.
Benim mi?
Evet, o senin.
Teşekkür ederim. Gel bak buraya, ne var burada. Bak bak bak. Merhaba ya. Merhaba ya. Merhaba. Merhaba. Merhaba, benim adım Selim Eren. Merhaba, ben maymunum. <laughs> Hadi geç içeri. Bana muz getirmiş kardeşim.
Five,
Şuraya atlayayım.
three, two, one.
Aha. Ananı satayım.
Stop the payload.
Öldürüyordum az daha.
An enemy has drawn first blood.
Lan ileriye doğru atlıyormuş. Geriye doğru atlıyor. Atlamaya çalıştım ama.
This.
Ya oyun genel olarak mantığında F dediğimiz skill'i kaçmak üzerine, dash üzerine kurulmuş. E'si zaten ultisi.
My light flickers.
Düz vuruşu sol tık. Alternatif vuruşu sağ tık. Bir de Q diye ayrıca her karaktere özgün değişik bir özelliği var. Onu anladım.
I will not die.
Sen ne yapıyorsun orada? Bak Q mesela bunun Q'sunda eyvah kaç. Gelmedi.
Your hero needs healing.
Enemy killing spree.
Aa ben öldüm lan aradan. Bak beni öldüren karakter Victor. Bunun olayı da tek olayı taramak. İnşallah videoda oyunun sesi bana geldiği kadar çok gelmiyordur. Aslında ben onu kısabilirim. Ayrı kayıt aldığım için de. Bizim, bizim desteğimiz hiçbir işe yaramıyor. Kaç? Ne ama bu ne ya? Çok sağlam karakterler seçmişler. Bizimkiler bir boka yaramıyor. Baksana. Şimdi gelelim çoğunuzun bu videoyu izleme veya kapak fotoğrafından, videonun isminden görüp de gelme sebebine. Bugün bir kedi sahiplendik. Bunu bir zamandır istiyordum zaten. Ee, uğraşıyordum. En sonunda bugüne nasip oldu. Ee, sokaktan annesini terk etmiş olduğu bir kedi. Birkaç tane daha vardı ama onları alan başka insanlar oldu bizim mahalleden. Ee, bir tanesine de biz aldık. Ve bu kediye bakmaya başladık. Gerçekten çok tatlı bir kedi. Bize daha alışamadı. Özellikle bizim maymunlara falan, Selim Eren'e, Hüsnü Nur'a hiç alışamadı daha. Bana biraz alıştı. Yani başka çok bir şeyi yok. Ee, aşısını da vurduracağız. İlacını sürdük, bit ilacını falan. Mamasını, suyunu, kumunu, yatağını, her yerini hazırladık. Oyuncak da aldık ayrıca. Yani bilmiyorum, çoğu insanın yaşamak isteyeceği bir duygu bence. Çünkü yani ben hayvanları çok severim. Özellikle ben aslında köpek sever bir insanım ama e, kedi de yok olmaz falan diyecek biri değilim. Kediyi de çok severim, köpeği de çok severim.
Ee, ismini de koyduk. Yani biz koy, ben koymadım. Annem, babam, hiç kimse karar vermedi. Selim Eren karar verdi. Nereden duymuşsa artık yani e, kediye Pamuk dedi. Pamuk olsun adı dedi. Tamam dedik. Pamuk oldu. Ama kediye bir isim verelim.
Yarısını böyle mamayaya koyacağız.
Evet.
Kedinin adı ne olsun?
Pamuk.
Pamuk mu?
Evet.
Annesi. Kedinin adı ne olsun diyorum, Pamuk diyor.
Ne olsun adı?
Pamuk mu? Pamuk. Aa, kedi. O kedi.
Portakal olsun, portakal.
Hayır, hayır. Onunla oynamak yok, tamam mı?
Kedimizin adı Pamuk artık. Yoksa biz farklı şeyler de koyabilirdik ama Selim Eren öyle istedi. O yüzden Pamuk'ta karar kıldık. Aynı zamanda hayvanların satılmasına tamamen karşıyım. Kesinlikle ee, bir hayvan sahiplenilmesi lazım. Bir insanın hayvan sahiplenmesi lazım. Satın alması değil. Yani bilmiyorum, uzun süre daha bizimle kalacak ailemizin yeni bir üyesi artık Pamuk. Umarım güzel günlerimiz olur. Videolarda da sürekli belki masanın üstünde çıkarken görebilirsiniz yani. Alışırsa buraya. Ben, benim odam üst katta sonuç olarak. Alt katta kalacak o. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın, abone olun, yorum atın. Etkileşim amacıyla büyümemiz için e, yorumlarınıza, beğenilerinize e, bekliyorum. Şunu söyleyerek bitireyim. Hayvan satın alınmaz, sahiplenilir. Dur lan, gitme, gitme. <laughs> Bak. Bak. Bu bir, benim kedim bu Selim, değil mi?
Evet.
He, benim kedim bu. Bak, tipe bak. Gitme, gitme. Kaçtı.